Miting vardı, geldi. Geldiler yani burada o canlı bombalar patladı. Bizim çocuk da gitti yani. Hayatını gitti. Yani biz böyle beklemiyorduk. Hiçbir şey gelmedi. Ne adaleti geldi ne böyle bir şey. Adaleti bir şey gelmedik. Sanki ben her mahkemeye geldim, her bu 10 Ekim'e geldim. Sanki ilk günüm oluyor. Aynı ilk gün. Ben öyle görüyorum. Valla anası ağlarken o da gözlerinden oldu. Hani gözlük takmış. Fazla görmüyor. Hani buraya da getiremiyorum. Hani çok üzülüyor. Biz her mezarda geçtiğin zaman sanki yani yeni o teşkilatı görüyoruz. Yani kimsede gıcığımız yoktu. Kimsede yani hiçbir şeyimiz yoktu. Biz 50 teriyle çalışıyorduk. Çocukları okula gönderdim. Yaşlı bakım sağlığı bitirmişti. 4 yıllık hemşirelik kazanmıştı. Ben kimsede yani bir şey beklemiyordum yani. Bir bekledim ki hiç aklıma gelmeni başıma geldi.
Ben derneğin eş sözcüsüyüm. Aynı zamanda yaralıyım. Yaramı soruyor bazen arkadaşlar. Nereden yaralandın? Söylemeye utanıyorum. Kulaklarım patladı benim. Hala sağırım. Tedavi olunamaz bir sağırlık. Ama arkadaşlarımızın kaybettiklerimiz bir tarafa koysak bile sakat kalan arkadaşlarımız var. Bacakları koptu. Hala tedaviler devam eden Cihan Andiç gibi, Can Ateş gibi, Yavuz Demirkol gibi arkadaşlarımız var. Söylemeye bile utanıyorum. Çok büyük bir katliamın içindeydik. O katliamı kelimelerle nasıl anlatılır bilemiyorum. Anlatamıyoruz 9 senedir. 9 senedir sadece ve sadece o katliamın sebebini, sebep olanları ve gerçek katillerin ortaya çıkması için bir mücadele yürütüyoruz. Bizi ayakta tutan da bu duygumuz. Başka bir şey değil. Başka türlü o acıyla baş edebilmemiz mümkün değil. Siz de söylediniz, 104 arkadaşımızı kaybettik. Çok yakın arkadaşlarımızı kaybettik. Hayatımızda büyük bir boşluk oluştu. Hala dolmuyor o boşluk. O arkadaşlarımızın kalan ömürlerini kendimize bir borç olarak aldık ve o borcu da hakkıyla ödemeye çalışıyoruz. Bu ülkede barışın tesis edilmesi için, adaletin gelmesi için mücadelemize devam ediyoruz. Adalete olan inancımız, beklentimiz gün geçtikçe de azaldı. Niye azaldı? En son 25-26 Haziran'da mahkememiz vardı. Ceza alan IŞİD'li sanıkların Yargıtay duruşması vardı. O aşamada Yargıtay o sanıklardan biri hakkında, Erman Ekici hakkında bunun yaptığı iş sıradan bir cinayet değildir, adam öldürme değildir. Bunun insanlığa karşı işlenmiş suçtan dolayı iddianame hazırlanarak oradan yargılanması gerekir dedi. Doğal olan bizim beklentimiz mahkemenin bu Yargıtay'ın kararına uymasıydı. Mahkeme ne yazık ki bu karara uymadı. İnsanlığa karşı suç bu Ankara Garı katliamı değilse nedir? Biz bu sorunun cevabını arıyoruz, soruyoruz ve bekliyoruz bu sorunun cevabını. Bu son karar bizim Türkiye yargısının adalet tesis edeceğine dair olan inancımızı iyice azalttı. Türkiye yargısı bence artık bir adalet peşinde, adalet tesis etmek için uğraşan bir kurum değil, bir IŞİD sever bir kurumdur. Cinayet sever bir kurumdur. Kadın cinayetlerinden çocuk cinayetlerine kadar adaletsizlik ve cezasızlığı esas alan, cezalandırmayan, adalet tesis etmeyen, mafyatik olaylara, suçlara da gözünü yumup geçen bir yargı kurumuna dönüşmüştür. Bizim adalet tesisimiz, mücadelemiz de yerine gelecek. Biz bu işin elbette hukuksal kanalları da kullanıyoruz. Anayasa Mahkemesi ve ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurularımız olacak. Onun ötesinde biz Türkiye'de artık parmakla sayılamayacak kadar çok olan adaletsizlik, cezasızlık katmanlarının yan yana bir araya gelerek bu adaleti mücadelemizle tesis edeceğimize inanıyoruz. Çabalarımızla 9. yılda yaptığımız etkinlik programını da bu çerçevede değerlendirdik. Örneğin bugün burada bir etkinliğimiz olacak. Konusu insanlığa karşı işlenmiş suç. Dolayısıyla biz bu mücadelemizi 9. yılda ve gerçek adalet tesis edinceye kadar devam ettireceğiz. Şimdi o anıt bizim için çok önemli. O anıtın olduğu alan bizim kanımızın olduğu alan. Biz o alanda kanı olan bir sürü kurum, arkadaş, sendika, dernekle bu 9 yılı paylaştık. İsterdik ki anıt açılışını da aynı şekilde paylaşalım. Şimdi dün akşam 8.30-9'a kadar bir sorun yoktu. Dün akşam 8.30-9'da bize bu programın değiştiği, bize de neredeyse lütfen istersek söz verebileceklerini söylediler. Biz bunun kabul edilemez olduğunu, öznesiz cümle kurmanın mümkün olmadığını kendilerine anlattık. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı'na ve belediye ile Sayın Özgür Özel'le de paylaşmasını istedik. Ne kadar paylaştı bilmiyorum ama kararlarından vazgeçmediler.
Biz bunu kendi ailelerimizde doğal olarak bu görüşmeler sonuçlandığında gece saat 1-1.30'tu. Gereği gibi görüşüp bu bilgilendirmeyi yapamadık. Kimi ailelerimizin oraya gitmesi derneğimizin kararına rağmen yapılmış bir eylem değildir. Ailelerimizin kimileri kendilerini orada görmek istemişlerdir. Şunu belirteyim ben açık açık. Biz açılışa ilişkin bir tutum geliştirdik. Anıtın kendisine ilişkin bir tutum değil. Bakın o anıtın müellifi sevgili Metin Yurdanur abi bile dayanamayıp bir açıklama yaptı. Dedi ki 10 Ekim ailelerinin razı olmadığı bir açılışa ben de katılmam dedi ve katılmadı. Dolayısıyla o konuyu kimi kişiler saptırmaya çalışıyorlar. Onlarına iletilen bilgilerin ben en hafif deyimiyle yanlış olduğunu söylemek isterim. Hiçbir şekilde bir siyasi partinin konuşup konuşmaması üstünden aramızda bir tartışma geçmedi. Bizim de böyle bir talebimiz olmadı. Söylediğimiz emek demokrasi güçleriyle bu 9 senelik bir kültürümüz var, bir mücadele beraberliğimiz var. Biz bu acımızı paylaştığımız kurumlarla aynı şekilde açılışta paylaşırız dedik. Yoksa öyle kimi gazete başlıklarını ben de gördüm. DEM Parti ile CHP falan kesinlikle yalan, kesinlikle öyle bir şey yoktur. O anıt bizim anıtımızdır. Bunun böyle bilinmesini isteriz. İtiraz ettiğimiz nokta o anıtın açılışıdır.
Babam 12 Eylül faşizminde öğretmenlik görevinden ihraç edilmiş. Daha sonra hayatına işçi olarak devam eden, hala da devrimci süreçlere aktif olarak katılan bir devrimciydi. Ve kurumların çağrısıyla Rize'den kalkıp Ankara'ya geldi. Ben katılamamıştım o zaman. Kardeşlerim buradaydı. Şimdi yani hatırladıklarınız yani çok büyük bir kaos tabii, bir sürü görüntü var kafanızda ama benim kafamdan silinmeyecek tek bir görüntü. Keçiören Adli Tıp Morgu'nda babamı teşhis ettiğim görüntü. Yani onun haricinde de aslında o güne dair çok fazla bir şey hatırlamıyorum. O günden beri de zaten unutmamak için aslında daha çok hani ne hatırlıyorsunuz üzerinden değil de unutmamak üzerinden aslında bir yaşam mücadelesi veriyoruz. İşte bu hafızayı diri tutmak adına da Bugün anıt üzerinden yapılan bir tartışma var. Anıtlar hafızaları diri tutmak adına çok tabii ki önemli. Ama anıt neticede genel olarak bu tarz heykeller bir sanatsal üretimdir ve aslında önemli olan bizim onlara yüklediğimiz anlamlardır. Dolayısıyla bugün yaşanan tartışmalarda, bu anıtın açılışıyla alakalı yaşanan tartışmalarda kim nasıl bir anıt açmış, ne açacak, kimler orada konuşacaktı, konuşmayacaktı. Yani bu tartışmaların ben şu gelinen noktada 9 yıl sonunda yani bizi çok yaralayan şeyler olduğunu düşünüyorum. Aslında olay çok basitti yani. Ben şöyle düşünüyorum. Bir meydanı, bir alanı, o alanın mülkiyetini tapu kadastrodaki kayıt kimin üzerindeyse mülkiyeti o belirlemez. O alanı, o meydanı, o meydanda dövüşenler sahiplenir. Kimin kanı aktıysa o alanda, o meydanda kimin gözyaşı varsa, kimin teri varsa, kanı varsa, kimin ölüsü varsa o meydan onundur. Dolayısıyla orada bir anıt olmuş, orada bir taş dikilmiş, dikilmemiş, açıkçası ben çok bunlarda değilim. Ama tabii ki hafızayı taze tutmak adına bunlar önemli. Yapacakları çok basit bir şeydi. Bize o alan tahsis edilecekti ve tamamıyla bütün inisiyatif bizde olmak koşuluyla oraya biz gönlümüzce bir anıt dikecektik. Bu kadar. Onlar da misafirimiz olarak biz kimseye şey demedik yani. Siz gelmeyin. Yani bu katliamı kim yüreğinde taşıyorsa, kim sırtında bir yük olarak taşıyorsa o gelsin konuşsun. Orası bir serbest kürsü olacaktı. Ya biz hiçbir zaman bunun aslında bir hukuk davası <laughs> olmadığını biliyorduk. Çünkü hani mesela hukuk devletleri vardır, işte hukuksuzluğu şey yapan devletler vardır. Burada öyle bir durum da yok. Yani bir hukuk var, hani yazılı bir metin var ama kendi metnine dahi uymayan bir otoriteyle karşı karşıyayız. Yani bizim bütün derdimiz aslında en başından beri bu katliamı insanlığa karşı işlenen suç tanımının içerisine sokmaktı. Çünkü bu konjonktürler değişir, iktidarlar değişir ama insanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımları olmadığı için ileride yapılacak olan bütün yargılamaların önünü tıkadılar. Biz sürekli insanlığa karşı suçu savunduk. Bizim tek derdimiz buydu. Bizim bütün derdimiz tarihe not düşmek. Biz orada zaten bu tetikçilerin, bu taşeronların yargılanacağını ve göstermelik cezalar verileceğini biliyorduk.
Ama önemli olan bu mücadeleyi hani politik bir düzleme nasıl çekebiliyoruz? Bizim bütün derdimiz hani buydu. Yani hiçbir zaman öyle bir hukuk davası, bu öyle bir şey değil ki. Yani bu artık yani kabile hukukunu bile geçtim. Yani o kabileler bile kendi yazdıkları ya da işte söyledikleri hukuka uyar. Kendi yazdıkları hukuka dahi uymuyorlar artık. Yani ceza kanununda yeri var. İnsanlığa karşı işlenmiş suç. Yani IŞİD yani sadece gelip münferit orada 10 Ekim'de Ankara'da bir katliam yapmadı ki. IŞİD yani Şengal'den başlayarak köle pazarlarında Ezidilere yaptıkları, Kürt halkına yaptıklarıyla, sonra gelip sadece 10 Ekim değil Diyarbakır'da yaptığı, Suruç'ta yaptıklarıyla, yani tek tek insanlarla bir problem yok ki. Bir insanlığa düşmanlar. Yani dolayısıyla bu nasıl insanlığa karşı suç tanımına girmez bu suç? Yani acı eşiği geçeli çok oldu artık. Yani bizi şu an hayatta tutan şey, yani bu hukuk sürecinde de, tırnak içerisinde hukuk sürecinde de, işte bu anma süreçlerinde de, bizi ayakta tutan tek şey öfkemiz yani. Hani biz öfkeliyiz. Yani öyle biz mağduruz, acılar içerisindeyiz şeyini çoktan geçtik biz. Yani öyle bir şeyimiz yok. Herkes acısını yaşıyor yani bir yerde. Ama önemli olan yani bu öfkeyi sürekli diri tutmak ve bunu biz nereye evriltebiliriz? Yani bu insanlar nezdinde bir karşılığı var mı yok mu? Hani bizim bütün derdimiz bu şu an. Yani onun için bu yargılama süreçleri zaten inandırıcı değildi yani. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii bu bomba sadece bu IŞİD'lerin eliyle yapılmış bir bomba değildi. Devletin de bu işte parmağı vardı. Onlara yol verdiler. Gereken önlemleri almadılar. Bu patlamada 103 canımızı kaybettik. 500'e yakın yaralımız var. Bunların birçoğunun kolu bacağı koptu. Halen daha ailelerde tedavi görenler var. Yani yakınını kaybedenler değil, orada bulunanlar bile psikolojik olarak bir şey oldular, tedavi gördüler. Bu konuda işte Türk Tabipler Birliği destek oluyor halen de bu annelere, işte sorunu olanlara. Bugün 9. yılı, biz ilk gününde bu tarafa bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Aslında tabii bu anıtın da öznesi biziz, biz aileleriz. Emek demokrasi güçleri bu işin öznesi. Bizleri misafir olarak davet etmeye Ve bizi program dışı bırakmaya çalıştılar. Biz de bütün şiddetimizle, gücümüzle bunu protesto ettik dernek olarak, aileler olarak katılmadık. Tabii tek tek katılan aileler olmuş olabilir. Ama genel anlamda dernek katılmadı. Yarın işte 9. yıl anması olacak. Oraya güçlü bir şekilde katılacağız. Tüm emek demokrasi güçlerini bize destek vermeye, katılmaya davet ediyoruz. Yani biz aslında 36 tane IŞİD'li yargılandı. Bunların içinde 19 tanesine ceza verildi. Bir tane de bütün bizim çabalarımıza rağmen 187 tane ailenin bu bir insanlık suçudur demesine rağmen insanlık suçuna almadılar. Sonra bir savcının mahkemeye insanlık suçunda itirazı oldu ve bir kişiyi bu konuda insanlık suçunda yargılandı. Onu da sonra mahkeme kaldırdı. Neden kaldırdı? Şundan dolayı, çünkü insanlık suçu devam etseydi zaman aşımı olmayacaktı. Bundan dolayı da onu da bir kere ağırlaştırılmış cezaya dönüştürdüler. Şu anda da en son mahkemede 10 kişiye 101 kere ağırlaştırılmış müebbet hapis verdiler. Bu bizim içimizi soğutmadı. Çünkü bizim mücadelemiz bu işe yol verenler, yön verenler, ihmali olanlar, kastı olanların yargı önüne çıkartılması. Bu konuda çabamız sonuna kadar sürecek. Yani şimdi bunlar belliydi, isimleri bile vardı. Hatta aileleri bu IŞİD'lerin böyle bir kanlı eyleme girişeceğini söylemelerine rağmen dönemin başbakanı işte 5-10 tane kendini bilmez çocuk diye tarif ettiği insanlar bizim yazın baharımızı kışa çevirdiler. Halen aileler bu konuda tedavi görüyor. Benim eşim halen yani psikologa gidiyor. Durum atlatamadı bu travmayı. Yani çok büyük bir şey oldu. Bu katliamda ben oğlumu kaybettim. Kimi sevgilisini, kimisi annesini, kimisi babasını, kimisi çocuğunu kaybetti. Yani bu bilmiyorum, bu acı böyle dinecek bir acı değil, unutulacak bir acı da değil. Biz de Korkmaz oğlum çok esprili, çok böyle örgütçü, işte işçi sınıfı mücadelesi neredeyse oraya koşan, ona destek olan birisiydi. Yani insan güzeli birisiydi. Bizim hayatımız değişti. Yani yaşam tarzımız değişti. Çok neşeli bir aileydik. Çok böyle coşkulu bir aileydik. Şeyimiz söndü. Yani bir şeye gidip de Bir düğüne bile gitmek içimizde gelmiyor. Bir bara gidip bir şey içmek içimizde gelmiyor. Yani sanki bir suçlu olmuşuz gibi bir hissiyat oluyor. Yani gerçekte bu konuda hele analar gerçekte özellikle işte bu katliamda ama şu yılgınlık yok. Mücadeleye devam edeceğiz. Umutumuzu yitirmeyeceğiz. Barış barış demeyle gelmiyor. Barış emek istiyor. Barış mücadele istiyor. Barış bedel istiyor. Bu bedeli de biz ödedik. Yani yine de öderiz. Bu ülkeye barış gelene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Ama bu acı büyük bir acı. Onu söyleyeyim. Hepimizi mahvetti, yaktı. Öyle bir acı.
Bir görüntü alalım aslan.
Bu da Pablo Neruda'nın.
Kendi şeyiniz mi? Tamam, bunun işi yok zaten.